Teşrik tekbirleri Kurban Bayramı günlerinde e, namazların farzlarının peşinden getirmiş olduğumuz e, tekbire Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, vallahu Ekber, Allahu Ekber lillahil hamd şeklinde getirmiş olduğumuz tekbirlere e, biz teşrik tekbiri diyoruz. E, çünkü Cenab-ı Hak bizden e, yine kurbanla ilgili haçlı kelimelerde kendisini ne tekbir getirmemizi, kendisini ululamamızı, yani Allahu Ekber dememizi bizden istemektedir. Yine e, Efendimiz Aleyhisselam'ın uygulaması dikkate alınarak e, mezhebimiz Kurban Bayramı günü sabah namazı e, bayramdan önceki Arefe günü, Arefe günü başlamak suretiyle, sabah namazı başlamak suretiyle e, Arefe günü bir, Kurban Bayramı'nın birinci günü iki, ikinci günü üç, dördüncü günü, e, dördüncü günü e, ikindi namazına kadar e, bu vakitlerde e, namazların peşinden, farzların peşinden bu tekbiri getirmemizin vacip olduğu ifade edilmiştir.